ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون.
Hizmetlerine verilmiş saklı inci gibi gençler etraflarında dönüp dolaşırlar.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Cennettekiler birbirlerine dönüp sorarlar.
قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين.
Derler ki, daha önce biz aile çevremiz içinde bile korkardık.
فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم.
Allah bize lütfetti de bizi vücudun içine işleyen azaptan korudu.
إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم.
Gerçekten biz bundan önce ona yalvarıyorduk. Çünkü iyilik eden, esirgiyen ancak O'dur.
فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون.
Sen öğüt ver. Rabbinin lütfuyla sen ne bir kahinsin ne de bir deli.
أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون.
Yoksa onlar bir şairdir, onun zamanın felaketlerine uğramasını bekliyoruz mu diyorlar.
قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
De ki, bekleyin, ben de sizinle beraber bekleyenlerdenim.
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون.
Onlara akılları mı bunu emreder, yoksa onlar azgın bir topluluk mudur?
أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون.
Yahut onu kendisi uydurdu mu diyorlar. Hayır, onlar iman etmezler.
فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
Eğer doğru iseler, onun benzeri bir söz getirsinler.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون.
Acaba onlar herhangi bir yaratıcı olmadan mı yaratıldılar? Yoksa kendileri mi yaratıcıdırlar?
أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون.
Yoksa gökleri ve yeri onlar mı yarattılar? Hayır, onlar bir türlü anlayıp inanmazlar.
أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟
Yahut Rabbinin hazineleri onların yanında mıdır? Ya da her şeye hakim olan kendileri midir?
أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين.
Yoksa onların üzerine çıkıp gizli sırları dinledikleri bir merdivenleri mi var? Öyleyse dinleyenleri açık bir delil getirsinler.
أم له البنات ولكم البنون؟
Yoksa kızlar onun, oğullar da sizin mi?
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون؟
Yoksa sen kendilerinden bir ücret istiyorsun da bu yüzden onlar ağır bir borç altında eziliyorlar mı?
أم عندهم الغيب فهم يكتبون؟
Yoksa gayba ait bilgiler kendi yanlarında da onlar mı yazıyorlar?
أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون.
Yahut bir tuzak mı kurmak istiyorlar? Asıl tuzağa düşecek olanlar inkar edenlerdir.
أم لهم إله غير الله؟ سبحان الله، سبحان الله عما يشركون.
Veya onların Allah'tan başka bir tanrısı mı var? Allah, onların ortak koştukları şeylerden uzaktır.
وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم.
Gökten düşen bir kütle görseler, üst üste yığılmış bulutlardır derler.
ذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون.
Artık çarpılacakları günlerine kavuşuncaya kadar onları kendi hallerine bırak.
يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون.
O gün planları kendilerine hiçbir fayda vermez ve yardım da görmezler.
وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Şüphesiz zulmedenlere ondan başka da azap vardır. Fakat çokları bilmezler.
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم.
Rabbinin hükmüne sabret. Çünkü sen gözlerimizin önündesin. Kalktığın zaman da Rabbini hamd ile tesbih et.
ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Gecenin bir kısmında ve yıldızların batışından sonra da onu tesbih et.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
والنجم إذا هوى
Battığı zaman yıldıza andolsun ki,
ما ضل صاحبكم وما غوى
arkadaşınız sapmadı ve batıla inanmadı.
وما ينطق عن الهوى
O, arzusuna göre de konuşmaz.
إن هو إلا وحي يوحى.
O, vahyedilenden başkası değildir.
علمه شديد القوى
Çünkü onu güçlü kuvvetli
ذو مرة فاستوى
ve üstün yaratılışlı biri öğretti.
وهو بالأفق الأعلى.
Sonra en yüksek ufuktayken asıl şekliyle doğruldu.
ثم دنا فتدلى
Sonra yaklaştı derken daha da yaklaştı.
فكان قاب قوسين أو أدنى.
O kadar ki iki yay arası kadar, hatta daha da yakın oldu.
فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Bunun üzerine Allah kuluna vahyini bildirdi.
ما كذب الفؤاد ما رأى.
Gördüğünü kalbi yalanlamadı.
أفتمارونه على ما يرى.
Onun gördükleri hakkında şimdi kendisiyle tartışacak mısınız?
ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى.
Andolsun onu Sidretül Münteha'nın yanında önceden bir defa daha görmüştü. Cennetül Me'va da onun yanındadır.
إذ يغشى السدرة ما يغشى.
Sidreyi kaplayan kaplamıştı.
ما زاغ البصر وما طغى.
Gözü kaymadı ve sınırı aşmadı.
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Andolsun o, Rabbinin en büyük ayetlerinden bir kısmını gördü.
أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟
Gördünüz mü o Lat ve Uzza'yı ve üçüncüleri olan ötekini, Menat'ı?
ألكم الذكر وله الأنثى؟
Demek erkek size, dişi ona, öyle mi?
تلك إذا قسمة ضيزى.
O zaman bu insafsız bir taksim.
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Bunlar sizin ve atalarınızın taktığı isimlerden başka bir şey değildir. Allah onlar hakkında hiçbir delil indirmemiştir.
إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Onlar ancak zanna ve nefislerinin arzusuna uyuyorlar. Halbuki kendilerine Rableri tarafından yol gösterici gelmiştir.
أم للإنسان ما تمنى؟
Yoksa insan her arzu ettiği şeye sahip mi olacaktır?
فلله الآخرة والأولى.
Ahiret de dünya da Allah'ındır.